Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Oğuz Benlioğlu. Ülkenin gündemi sürekli olarak değiştiği için bazen ya şu analizi yapalım diyorum, şu siyasetçi analiz ediyordum. Yeni bir olay oluyor, o geride kalıyor falan filan. Dedim ama bunu mutlaka yapalım. Bildiğiniz gibi Ekonomi Bakanı Berat Albayrak istifa etti, görevinden ayrıldı. Yerine ise Lütfi Elvan geldi. Biraz Lütfi Elvan'ı daha öncesinde de başka bakanlıklar yapıyor olmasından tanıyoruz. İkisi arasındaki farklar neler? İkisinin tarzı nasıl? Biraz buna bakacağız. Birazcık da yeni bakanın, yeni ekonomi bakanının beden tepkilerine, duruşuna, yürüyüşüne daha yakından bakacağız. Biraz inceleyeceğiz. Hazırsanız bu videoda sizlerle yeni bakan Lütfi Elvan'ın beden dili mimik analiziyle başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeni bakan göreve geldi. Göreve gelmesiyle birlikte hemen ekibini topladı, basına poz verdi. Önce bunları inceleyelim. İlk bakacağımız yer, şimdi görselde de göreceğiniz gibi ekibini toplamış, yanında bazı bakanlar var, çalışma arkadaşları var. Onlarla birlikte basına ilk pozunu veriyor. İlk pozunu verirken iki tane tepki var. Bunlardan bir tanesi elleri birbirine kenetlenmiş durumda. İkincisi ise birazcık küçülmüş, hafif de, hafifçe şöyle öne doğru eğilmiş. Şimdi fiziksel olarak tam olarak bilmiyorum ama Berat Albayrak yeni bakana göre birazcık daha uzun boyluydu. Birazcık daha iri yarıydı. Lütfi Elvan ise birazcık daha ona göre minyon fiziksel olarak, ama yine de burada çıkaracağımız bazı şeyler var. Şimdi ilkiyle başlayalım. Ellerin kenetleniyor olması. Şimdi tüm beden dili duruşlar arasında özellikle ellerin kullanımında daha çok biz buna ne diyoruz? Jestler diyoruz. Jestler cümlelerin harfleri olarak biliniyor. Ne demek cümlelerin harfleri? Yani o kullandığımız cümleler var ya, kurduğumuz şu anki cümleler var ya, onların harflerini jestler oluşturuyor. Jestleriniz ne kadar etkiliyse, ne kadar güçlüyse o kadar ihtişamlı görünürsünüz. Ve tüm bu jest duruşlar arasında bazı jest tepkileri negatif, negatif tepkiler olarak algılanır. Bunlardan bir tanesi şu anki Lütfi Elvan'ın yapmış olduğu şu hareket, elleri kenetleme hali. Ne hissiyatı verir? Yani nasıl bir mesaj verir? İç gerginlik mesajı verir. Karşımızdaki kişi iç gerginlik yaşadıysa, eğer içeride stres yaşıyorsa bunu ellerini kenetleyerek beden diliyle gösterir. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Dil belki yalan söyleyebilir ama beden tepkileri asla. Elleri kenetli yapıyor olmak iç gerginlik, stres seviyesinin yükseldiğinin bir belirtisi ki biz bunu yaptığımızda ne yapıyoruz? Bakın ben bunu yaptığımda kendime dokunmuş oluyorum. Kendime dokunarak rahatlayabilme hali, stresi minimize etme, düşürebilme yaklaşımı, bu tepki veriyorum. Bunu ne kadar yukarıda tutarsanız, yani mesela aşağıda tutabilirsiniz, kaldırabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz. Bakın bu da var, böyle bu şekilde bir duruş var. Bunlar ne kadar yukarıdaysa eller, iç gerginlik o kadar yüksek demektir.
Lütfi Elvan bu şekilde duruyor. Biraz iç gerginlik, stres yaşıyor olabilir. Neden? Çünkü Berat Albayrak gittikten sonra Türkiye'deki en önemli bakanlıklardan bir tanesine geldi ve bir de hakikaten Ekonomi Bakanlığı zor bir bakanlık sevgili dostlar. Yani bir sürü yükü sırtlamanız gerekiyor. O yüzden biraz iç gerginlik, stres yaşıyor olabilir. Nasıl yapacağım, düzelecek mi, o olacak mı, bu olacak mı, işte dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Bunları aşağıya çekme konusunda nasıl olacak? Birazcık bunun gerginliğini yaşıyor olabilir. Bu bir numaralı belirti, bir numaralı ipucu. İkinci ipucumuz ise ikinci beden tepkisinin yorumlanması. Ne demiştim? Biraz küçülmüş bakın. Normalde mesela benim normal oturuşum şu, tamam mı? Şöyle oturduğumu düşünün. Gayet açığım, özgüven, kendine güveniyor, güçlü görünüyor. Böyle bir şey verebilirim ama öne doğru geliyor olmam, özellikle erkeklerin stres seviyelerinin artmasıyla endişe duygusuna sahip olmaları durumunda küçülme ihtiyacı hissediyorlar. Yani bulundukları alanı ne yapıyorlar? Küçültüyorlar. Daha az alan kaplıyorlar. Bunun mesela tam tersi nedir? Elleri daha açık tutuyor olmak, omuzları geriye doğru çekiyor olmak. Şöyle düşünün. Sizin mesela işte maddi durumunuz iyi değil, işler yolunda gitmiyor falan, ne olur? Omuzlar düşer, borçları ödeyemezsin, omuzlar düşer. Ama mesela maddi durumun iyi olur, cebinde işte iyi para vardır, kendini iyi hissediyorsundur, omuzlar geriye doğru çekilir. Burada Lütfi Elvan'ın böyle bir göreve geliyor olmasıyla birlikte bir miktar stres yaşadığını, kapladığı alanı küçülterek gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu, bu şekilde alanı kapattığımda daha az ihtişamlı görünürüm. Çıkaracağımız bir bilgi, kullanabilecek bir bilgi, ellerinizi olabildiğince açık tutun sevgili dostlar. Açabildiğiniz kadar açın. Normalde nasıl otursaydı daha iyi olurdu? Bakın şunu yapmak yerine böyle koyabilirdi masanın üzerine. Diğer elini de onun üzerine koyabilirdi. Biraz da geriye doğru yaslandığında çok daha güçlü görünürdü. Omzunu bir santim geriye çekiyor olmak bizim duruşumuzu değiştirir. Bununla birlikte içerideki psikoloji de değiştirir. Yani bizim duruşumuz, beden tepkilerimiz, yüz ifademiz içeride hangi duyguları yaşayacağımızı belirleyebilir. Nötrüm, hiçbir şeye sahip değilim, hiçbir negatif ya da pozitif düşünceye sahip değilim, böyle duruyorum. Şuna geçtiğim andan itibaren hemen içerideki amigdala duyguyu duruşa göre düzenler, planlar. Burada Lütfi Elvan geriye doğru çekilecekti, yaslanacaktı, ellerini böyle yapacaktı. Çok güçlü bir mesaj verebilirdi. Kontrolüm altında, benim kontrolüm altında diye bir mesaj verebilirdi. Başka ne yapabilirdi? Konuşurken mesela kartal pençesini kullanabilirdi. Şu hareketi yapıyor olmak onu çok daha güçlü gösterebilir. Ya da mesela iki elini kullanması, yani yeni göreve geldim, merak etmeyin, tüm kontrol benim altında mesajını çok daha güçlü verebilirdi. Peki Lütfi Elvan'ın vermiş olduğu pozitif mesaj var mı? Pozitif beden tepkisi var mı? Şimdi oturmuş olduğu bu görselde, biraz önce gördüğümüz görselde ciddi anlamda pozitif diyebileceğimiz bir şey yok. Pozitif olan taraf nedir? O salona girişi, bu görevi aldıktan sonra yürüme tarzı daha güçlü görünüyor Berat Albayrak'a göre. Çünkü Berat Albayrak'ta geliştirilmesi gereken taraf neydi? Çok elini kolunu hızlı kullanıyordu. Beden tepkilerini hızlı kullanıyordu. Ne kadar hızlı hareket ederseniz o kadar az ihtişamlı görünürsünüz. Ne kadar ağır hareket ederseniz o kadar karizmatik, kontrol benim altında mesajını verirsiniz. Burada baktığımızda Lütfi Elvan ne yapıyor? Bakın içeriye doğru girerken olabildiğince yavaş hareket ediyor. Hızlı hareketler yapmıyor. Başını hızlı sağa sola çevirme ihtiyacı hissetmiyor. Gözleriyle takip ederek gidiyor. Boyunun kısa olması burada bir avantaja dönüşüyor. Aslında bizim karizmatik bulduğumuz insanlar genel itibariyle daha kısa boylu insanlar. E, istisnai durum var mı? Tabii ki var. Belki bir miktar Berat Albayrak da yavaşlıyor olsaydı karizmatik görünebilirdi. Lütfi Elvan'a baktığımızda Lütfi Elvan bunu çok iyi kullanıyor sevgili dostlar. Yavaş hareket ediyor, gözleriyle takip ediyor. Bu da onu güçlü gösteriyor. Tüm bütün bu görselleri yorumladığımızda stres seviyesinin biraz yüksek olduğu, zor bir duruma, zor bir konuya, konunun altına ellerini soktuğu için stresinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım ilerleyen günler neyi gösterecek? Bizler de bilemiyoruz tabii ki. Ben işin sözsüz mesajlar tarafındayım. Bu tip Türkiye'deki siyasileri yorumlarken hep bu e, mesajı da, bilgiyi de, uyarıyı da yapmam gerekiyor. Şu parti, bu parti şöyle böyle falan, bunlar benim konum değil. Ben sözsüz mesajları yorumluyorum. Gördüğümüzü objektif bir şekilde yorumlayıp sizlere sunuyoruz. Evet sevgili dostlar, bu videoda sizlerle Türkiye'den bir siyasetçiyi yorumladık. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olacağız. Sizler bu görselde başka neler görüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz ya da neler? Bunları da yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiler.